Fırat Üniversitesi Hastanesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Sibel Özcan, Algoloji Kliniği ile ilgili bilgiler verdi.
Algoloji bölümüne başvuran hastaların %80'ini bel fıtığı hastaları oluşturuyor. Bunun yanında ise algoloji bölümünde boyun fıtığı, trigeminal nevralji ve kanser hastalarına tedavi imkanı sunuluyor. Hastalara hem ilaçla tedavi hem de girişimsel tedaviler uygulanabiliyor. Fırat Üniversitesi Hastanesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Sibel Özcan, Algoloji Kliniği ile ilgili bilgiler verdi.
Hastalarımızın %80'i bel fıtığı, boyun fıtığı, trigeminal nevraljiler, bir de kanser hastaları var. Kanser ağrılı olan hastalarımız var. Hastalarımıza hem ilaçla tedavi yapıyoruz hem de girişimsel tedaviler yapıyoruz.
Doktor Özcan, fıtık hastalarında uyguladıkları tedavi yöntemleriyle ilgili bilgi verdi.
Fıtığın olduğu yere, boyun fıtığı olabilir, belde bu fıtık olabilir, sırtında olabilir. Fıtığın olduğu yere çeşitli tekniklerle, iğneyle veya kateterle tam fıtığın olduğu yere girip oraya kortizon dediğimiz ilaç enjeksiyonu yapıyoruz. Kortizon hem fıtığı küçültüyor hem de oradaki sinirleri tamir ederek hastanın ağrısını gideriyor. Bunun dışında yine bu hasta grubunda radyofrekans tedavisi uyguluyoruz. Radyofrekans tedavisinde ise hastanın ağrıya sebep olan sinirine girerek oraya radyofrekans işlemi yapıyoruz. Yaptığımız işlemlerin hepsini skopi altında, yani görerek yapıyoruz.
Trigeminal nevralji hastalarına uygulanan tedavi yöntemleriyle ilgili de konuşan Doktor Özcan, kanser ağrılı hastalarında algoloji bölümünde tedavilerinin sıklıkla yapıldığını dile getirdi.
Trigeminal nevralji yine bir hasta grubumuz. Tedavisi oldukça zor, ilaca dirençli olan hastalarda trigeminal nevraljiye sebep olan sinire girip oraya radyofrekans tedavisi yapıyoruz. Bunun dışında diz ağrılarını dejeneratif osteoartritli hastalarda eklem aralığına girip enjeksiyon yapabiliyoruz. Bir diğer geniş hasta grubumuz ise kanser ağrıları, kanser hastaları. Kanser hastalarında da genelde bize hastalar tanı almış, kemoterapisini olmuş, ameliyatını olmuş hastalar geliyorlar veya bunlar düzenlenmiş hastalar geliyor. İleri evre ağrısını dindiremediğimiz hastaları yatarak tedavi ediyoruz.